Merhaba. Alışveriş sitelerinde en çok satılan ürünlerden güneş kremi hakkında bilgi vereceğim. Aynı zamanda kullanıcı yorumlarını da ekleyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güneş kremi yüksek koruma güneş koruyucu krem, içeriğinde vitamin bulunmaktadır. Cildinizi güneşin zararlı ışınlarına karşı korur. Yalnızca yaz aylarında değil diğer tüm zamanlarda da güneş kremi kullanımı ihmal edilmemelidir. Cildin güneşe fazlaca maruz kalması, leke oluşumuna ve hassasiyete sebep olabilir. Bu nedenle temizlenerek kirden ve makyajdan arındırılmış cildine güneş koruyucu kremi uygulayabilirsin. Güneş ışınları yararlı etkilerinin yanı sıra fazla maruz kalındığında zararlı etkiler de gösterebilmektedir. Uzun süre ultraviyole ışınlara maruz kaldığında cilt kanseri gibi ciddi sağlık problemleri yaşanabilir. Güneş kremleri ise ultraviyole radyasyonun bir kısmını emerek ya da yansıtarak güneş yanığını önler ve cilt kanserinin önüne geçer. Özel olarak formüle edilen güneş koruyucu krem, beyazlık bırakmadan etkin koruma sağlar. Kullanım şekli: güneşe maruz kalmadan 20 dakika önce güneşe maruz kalacak temiz cilt bölgelerine eşit miktarda dağıtarak uygulayın. Daha iyi ve devamlı bir koruma için 2 saat arayla uygulama işlemini tekrarlayın. Kullanmadan önce ürünü çalkalayın.